Bu konuya aslında çok tartıştık, tartışıldı, istişare ettik, toplantılar yaptık. Yani ilimizin
Zaman zaman masaya yatırıldı.
valileriyle ve vekilleriyle, siyasilerle, muhalefet vekilleriyle de görüşüyoruz. Yani hiç kimseyle görüşmeme gibi bir durum söz konusu değil. Sürekli irtibat halindeyiz. Arıyorlar, biz arıyoruz, görüşüyoruz. Ama şunu ben sadece bu konuda şunu ifade edeyim. İfade buyurduğunuz gibi başarı veya başarısızlık bir şeyde, kurumda bir kişiye mal edilemez. Bu doğru değil, hakkaniyetli değil. Dolayısıyla eleştiri oklarına şey olsak da biz tutulsa, hedef olsak da bunu sabırla geçiştiriyoruz.
Hedef olsanız da.
Moralimizi bozmadan ilimizdeki öğrenciye eğitime hizmet etmeye gayret ediyoruz, çaba gösteriyoruz. Başarısızlık ve başarının kriterleri çok farklı. Yani kamuoyuna yansıyan ve kamuoyunda tartışılan şeyler, başarısızlık Afyon için söylüyorum. Bakanlığın tespit etmiş olduğu bir olay değil. Bunun altını çizmem gerekiyor.
Bu da önemli bir nokta.
Evet. Yani Milli Eğitim Bakanlığı Afyonkarahisar İl Milli Eğitim, Afyonkarahisar'da eğitim başarısız demiyor bugüne kadar. Hiç duymadım.
Bu kamuoyunun belli kesimlerince belli verilere göre yapılan bir şey.
Belli verilere göre ama o veriler de çok sağlıklı veriler değil.
Değil mi?
Farklı pencerelerden, hangi pencereden bakarsan o sonucu çıkartabilirsin.
Oraya gelirsek bu işin kriteri ne olmalı Sayın Hocam?
Bu işin kriteri şu, bir eğitimde başarı sadece sınava bağlı veya akademik neticeye bağlı olarak değerlendirilmemeli. Çünkü eğitim dediğimiz bir bütündür. Davranış kazandırma, öğrencilerin yetişmesi, insani vasıflarla yetişmesi, bir takım yeteneklerinin gelişmesi, becerilerinin artması, yani çok yönlü bir şey.
Beşikten mezara kadar bir süreç.
Ama
Ki ilk eğitim de aslında ailede başlıyor.
tabii ki, tabii ki,
Öğretmene, okula yüklenmeden önce özellikle 0-6 yaşta ne alırsa çocuk aileden alıyor.
kesinlikle, kesinlikle. Yani ben tartışmaya getirmemek adına çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama yani sadece sınav sonuçlarına göre değerlendirme doğru olmaz. Bizim ilimizde çok farklı, bütün illerde aynı benzer durumlar var ama tespit ettiğimiz bir husus, çok böyle sınavı hedeflemeyen, herhangi bir ideali, hayali olmayan öğrencilerimizin ya sınava gireyim de ya tutarsa düşüncesiyle Sınava girdiklerini biz tespit ediyoruz.
Hoca'nın Maya Göl hikayesi gibi.
Ve bunlar hakikaten o akademik başarıdaki seviyemizi düşürüyor. Ama biz mesela hedefi olan öğrencilerden bir tespit yaptığımızda, bu kriterleri ortaya koyduğumuzda böyle bir başarısızlık olarak da gördüğümüz durum söz konusu değil. Şunu da ifade edeyim. Bu da göz ardı ediliyor aslında. Bunu yani söylemekten belki haya ediyorum ama bir gerçeği ifade etme açısından söylemem gerekiyor. Milli Eğitim olarak, ekip olarak, teşkilat olarak bizim eğitime verdiğimiz hizmet memnuniyeti hiç gündeme gelmiyor. TÜİK'in yapmış olduğu verilerde Afyon bundan 4-5 yıl öncesi ilk sırada yer aldı eğitime hizmet verme memnuniyeti açısından. Şu anda da yani son veriler gelmedi belki ama ilk 3 şey içerisinde,